Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle siperli hasır şapkamızın sadece ön siperinin farklı bir modelini yapacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi daha önce bir video paylaşmıştım. Aşağıya linkini ekleyeceğim. Açıklamalar bölümünden bakabilirsiniz. Daha önce yapmış olduğumuz siperli şapkanın siperi biraz daha yukarıda ve böyle geniş değildi. Daha böyle küt geliyordu. Bunu biraz daha kapalı yaptım. Yani e, kulak hizasında, kulaklar burada kalıyor ve tamamıyla yüz, göz, yani göz kısmı gözükmeyecek şekilde. Ben bu modeli çok sevdim. Sadece siper kısmını bugün sizlerle çalışacağız. E, bu modeli de daha sonra farklı bir şapkada yapacağım. E, o zaman anlatacağım sizlere. Hazırsanız siz de e, hemen şapkanızın gövdesini hazırladıysanız tabii ki, hazırlamadıysanız öncelikle bir şapka gövdesi hazırlayıp e, videoya başlayabilirsiniz. Ben gövdemi hazırladım. E, gövdeyi yapmayacağım. Diğer şapka modellerimden gövdeyi nasıl yaptığıma bakabilirsiniz. Ya da burada size hemen bu gövdenin ilmek sayılarını vereyim. on tane gizli sık iğne ile baş, başladık. E, hepsine daha sonradan çift battık. Toplamda yirmi tane oldu. E, hepsine birer çift sık iğne yaptıktan sonra bir tek bir çift yaptık. Daha sonra e, iki tek bir çift yaptık. Daha sonraki sırada üç tek bir çift yaptık. Daha sonraki sırada hepsine tek battık. Tüm sıranın üzerine hiç artırma yapmadan tek battık. Daha sonra tekrar üç tek bir çift yaptık. Daha sonra on tek bir çift yaptık. on tek bir çift yaptık. Sonra tüm sıralara tek sık iğne batarak aşağıya doğru indik. Toplamda artırmadan sonra hemen söyleyeyim sizlere. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki sıra ördüm. Bu small ve medium bir e, şapkadır. Ee, baş çevreniz daha genişse e, kendinize göre ayarlama yapabilirsiniz. E, genelde standart şapkalar taban, yani bu kısım on altı santim ve hemen bu kısımda e, on bir santim olarak e, ayarlanıyor. Ama e, bende çok büyük duruyor. Yani orta boylu ve küçük e, boylu bir baş çevresinde çok büyük oluyor. O yüzden standart beden şapka alamıyorum hiçbir zaman. Bu vermiş olduğum ölçüler small, medium içindir. Ama medium large için, X large için on altı on bir santim olacak şekilde bir kep hazırlayabilirsiniz. Evet, kepimizi yaptıktan sonra hemen başlayalım.
E, tığ numarasını vereyim. Bunu elim gevşek örmüyor, e, elim sıkı örmüyorum. Elim çok gevşektir. üç numara tığ ile hazırlıyorum. E, kağıt ipim de çok ince bir kağıt ip değil. Eliniz çok sıkıysa üç buçuk numarayla örmenizi tavsiye ederim. Ama benim gibi gevşek örüyorsanız, hani gelişi güzel, gevşek bir şekilde örüyorsanız üç numara tığ kullanabilirsiniz. Şimdi hemen kepimizin yapımına başlayalım. Evet, şapkamızın nereden başladığımızın bir önemi yok. Kapadıktan sonra herhangi bir yerden başlayabilirsiniz. Ben spiral bir şekilde örmüyorum şapkalarımı. Kapama yöntemiyle örüyorum. Kapama yapmış olduğum bölüm hemen burada. Bunun ön kısmına kepimi yapacağım. Hemen bir zincir çekip ipimizi sıkılayalım. Burada herhangi bir noktaya batıp ilk sık iğnemizi yapıyoruz. Toplamda on altı tane sık iğne yapacağız. iki, üç, dört. Bakın çok e, sıkı örmüyorum. Gevşek bırakıyorum elimi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Evet, on altı sık, sık iğne yapıyoruz. on altı sık iğne yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Burada hemen zincir çektiğim noktayı sıkılıyorum ve başa dönüyoruz. Evet, tekrar başa döndük. Tekrar bir zincir yapıyorum. İpimi sıkılıyorum. Ee, diğer siperli şapka videomu izlediyseniz eğer ne yapıyorduk? İlk sık iğnenin hemen tepesine değil, burada gövde kısmımız var. Bir öncekine basıyor, batıyoruz. Sık iğne yapmıştık burada. Sık iğnenin her zaman başlarken bir önceki gövdede olan bir önceki sık iğnenin tepe noktasına batıp buradan sık iğne yapmaya başlıyoruz. Yani birer arttırma yapmış oluyoruz. Bakın bu şekilde. Bu ilk yapmış olduğumuz sıra ve ilk yapmış olduğumuz sık iğne. Hemen bir öncekine bir artırma yapıyoruz. Buraya bir sık iğne yapıp bir üstüne batıyorum.
Ve buraya çift sık iğne yapıyorum. Bu sırada bir çift bir tek yapacağız. Gövdeye tek batıyoruz. Sonra hemen bir önceki sırada yaptığımız ilk sık iğnenin tepe boşluğuna çift batıyoruz. Şimdi burada sıra sonuna kadar bir çift bir tek, bir çift bir tek. Bu şekilde devam edeceğiz. Sıra sonuna kadar bir çift bir tek olarak bu sırada artırma yapacağız. Sıra sonuna kadar kesmeyelim. Beraber devam edelim. Çift, tek, çift, tek, çift sık iğne, tek sık iğne, çift, tek, çift ve tek olarak bitiriyoruz. Aynı başta yapmış olduğumuz gibi sonda da aynı işlemi yapacağız. Son sıramıza sık iğnemize battıktan sonra ana gövdedeki bakın sık iğnelerin hemen bitmiş olduğumuz sık iğnelerin tepe boşluğuna bir tane artırma yapıyoruz. Burada bitirdim. Hemen gövdeden aynı başta yapmış olduğumuz gibi bir başta bir sonda bir tane artırma yaparak fazladan batıyoruz. Bir zincir çekiyorum, ipimi kesiyorum. Bir sonraki sırada hepsine tek batacağız. Hemen zincir çekiyorum, ipimi sıkılıyorum. Ne yapıyorduk? Bir öncekine muhakkak batıyoruz. Artırma yapmıyoruz. Arkadaki ipi arada gizleyeceğiz. Tüm sık iğnelerin tepe boşluklarına birer tane sık iğne yapıyoruz. Burada hiçbir artırma yapmadan hepsine birer tane batarak sıra sonuna kadar devam edeceğiz.
Son sık iğneye de batıyorum. Başta yapmış olduğum gibi ipi arada gizleyeceğim. Hemen bir tane artırma yapıyoruz. Ve bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Hemen devam edelim. Bir zincir çekip ipimi sıkılıyorum. Bu sırayı da aynı şekilde hepsine birer tane batarak yapacağım. Tekrar dış kısma, ana cepheye bir tane artırma yapıyorum. Hemen üste geçip bir önceki sıradaki sık iğnelerin hepsinin tepe boşluğuna birer tane batarak sıra sonuna kadar geliyorum. Yani toplamda şu an artırmadan sonra iki sıra, ikinci sıradayım. İki sıra dümdüz devam ediyorum. Birer sık iğne olarak. Sıra sonuna kadar bu şekilde tek batalım. Sıra sonuna geldim. Son sık iğnemi yapıyorum. Bir de ana tabana arttırma sık iğnemi yaptım ve yine burada bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Şimdi bu sırada da hepsine tek batacağız. Yani e, çiftten sonra üçüncü sıramız oluyor. Sadece başta bir yapıyorduk, bir artırma yapıyorduk. Bu sırada bakın bir, iki. İki tanesine batacağız. Birinci artırmamı yapıyorum. Bir. İkinci artırmamı yapıyorum. Sonra sık iğne sırasına gelip ipi arkada gizliyoruz. Hepsinin üzerine yine tek batıyoruz. Yine başta olduğu gibi sonda da iki artırma yapacağız. Ana taban üzerine iki tane sık iğne yapacağız. Daha önceki artırmaları bir yapmıştık. Bu sırada hepsine tek batıp sadece burada ana tabana bir iki tane batacağız. Evet, sıramız, bu sırayı da bitirelim hatta. Sıra sonunda ee, sıra sonuna da iki tane artırma yapıp bir sonraki sıraya geçelim. Şimdi bir sonraki sıramıza geldik. Bu sıramızda da son artırmalarımızı yapacağız. Yine bir iki fazla artırma yapmıştık. Aynı şekilde burada da devam edeceğiz. Ana tabana bir, bakın buraya İkinciyi de battıktan sonra tekrar göstermek istiyorum. Ana taban bir, iki tane batıyoruz. Daha sonra bir önceki sıranın ilk sık iğnesinin tepe boşluğuna çift batıyoruz. Bu sırada bir çift yedi tek olarak devam edeceğiz. İlk çiftimizi yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tek yaptıktan sonra hemen sekizinciye çift batıyoruz. Devam ediyoruz. yedi tek yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinciye çift batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci çift oluyor ve son yedi tek. Bir çiftimizi de yapıp bitiriyoruz. Son yedi tek yaptım ve son çiftimi de batıyorum hemen en dibe. Yine başta yapmış olduğum gibi bu ipleri arkada gizleyerek hemen buraya iki tane arttırma yapıyorum. Bir, bu da ikinci. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Bu bizim son artırmamızdı. Başka hiçbir yerde artırma yapmayacağız. Bu içeride kalan ipleri daha sonra makas yardımıyla keseceğiz. Evet. Şimdi hemen gelelim bir sonraki sıraya. Burada artık bundan sonra hiçbir şekilde artırma yapmayacağız. Hepsini tek yapacağız. İki tane batıyorduk. Son iki sırada iki battık. Bunu da tek batıyoruz. Tek bir artırma yapacağım. Devam ediyorum. Tüm sık iğnelerin tepe boşluklarına birer tane sık iğne yapıyoruz.
Evet, tüm tepe boşluklara birer tane sık sık iğne yaptıktan sonra hemen ipi arkada gizleyerek
Gelin bakalım başına buyruk efendim. Oturun.
bir tane yaptık. Sonda da bir battık, bir zincir çektim ve ipimi bu
Evet. Şey dedeciğim.
Cim çok istemiyor.
noktada kesiyorum.
Bir saat.
Bir sonraki sıraya geçiyoruz. Bu sırada da taban kısmına bir, iki, yine öncekilerde yapmış olduğumuz gibi iki tane artırma yapıyoruz.
Ne yapalım?
Bir, iki arttırma yanlardan ve tüm sık iğnelerin tepe noktasına yine aynı şekilde tek batarak sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Arttırmalar bitti. Artık arttırma yapmayacağız. Tek sık iğne olarak batıp sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Geldim son sırama. Bu şapkada son sırayı kaydırma yöntemiyle yapmıştım. Burada kaydırma yöntemiyle yapmayacağım. Çünkü e, renkli bir model çalıştığım için son sırayı da renkle geçmek istiyorum. Sadece arka kep kısmını kaydırma yöntemiyle yapacağım. Hemen onu da göstereyim sizlere. Yine taban kısmında iki artırma yapıyorum. bir ve iki. Hemen yapmış olduğumuz sık iğnelerin tepe boşluğuna batarak
Aşkın tanımı sekiz. Başınızı döndürür.
birer tane sık iğne yapıyoruz.
Aşkın tanımı dokuz. Her sorunun çözümüdür.
Farklı hiçbir şey yapmıyoruz. Birer tane tüm sık iğnelerin tepe boşluğuna batarak devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim.
Hemen hemen.
Son sık iğnemi de yaptım. Hemen iki arttırmama geçiyorum. İki tane arttırmamı yapıyorum. Bir, iki. Şimdi arka e, kepin arka kısmını komple kaydırma yöntemiyle devam edeceğiz.
Bana oyun odası inşa etmiştik ya beraber.
Batıyoruz. İpleri arkada gizleyeceğim. Daha sonra onları toparlayacağız.
Bunların hepsini zorlayıp toparlayıp iş yerine götüreceğim dedi. Bütün elektronik aletlerin hepsini iş yerine götürdü Aynı yaptı.
Ya ne iş yeri, ne iş yeri, ya ne iş yeri ya.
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 Ne yapacağız Öykü, ne yapacağız?
Aleyna. Aleyna bu arada sana çok önemli bir şey göstereceğim.
Siz böyle yapmak istemiyorsanız komple burada da kaydırma yapabilirsiniz.
Bak şunu görünce aklıma geldi. Arkadaşlar yarın Aleyna kanalında yılbaşı ağacımızı yayınlarımız bize gelecek.
Detayları şimdi ben size şapkam bittiğinde anlatacağım.
Evet arkadaşlar, sakın kaçırmayın. Cumartesi günü yayında.
Şapkalarımı ütü vurmadım.
Evet. Ya Aleyna yok
Böyle ham halini görün diye birazdan ütüyle buhar vereceğim.
Bu da
Hafif yumuşatacağım şapkalarımı.
Bastım ama tuşuna. Ha, çıktı.
Yumuşatma yaptığım zaman da biraz hafif bir açılma oluyor.
Ama
Ya haber izle.
belgesel mi seyredeceğiz?
Sertlik hissi de kayboluyor. Daha rahat takabileceksiniz.
Bilge hoş geldin. Ece YouTube açılmıyor. Baksana bak, kanalları geçiyorum, YouTube açılmıyor. Görüyor musun? Yok.
Aa, haberler.
YouTube yok. Haberler var.
Ya biz haber izleyecek kişi miyiz ya? Bak neyse gel Orçun'un evine gidelim.
Ya gel Orçun'a gidelim mi? Belki onun bir fikri vardır.
Evet.
Hı?
Belki onun evindeki oyuncaklarla oynarız. Şeylerle oynarız. Bilgisayarlarla falan. Hop.
Bilge sen de gel. Allah hoş geldin Bilge.
Hop. Orçun!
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 Ya Orçunlar evlerini aynı kreş gibi yaptılar ya. Annesi öğretmen olunca.
Gol!
Nerede bu ya?
Gol!
Nerede bu ya?
Bu.
Allah aşağı düştüm.
Evde birisi mi var ya?
Orçun! Neredesin?
Orçun! Dışarıdayım, görüyor musunuz ya?
Nerede ya? <laughs> Görmedim ben.
Ha.
Ha, dışarıda oynuyormuş.
Ha, Orçun hadi gel.
Ne yap ya?
Orçun hadi gel Roblox oynayalım. Senin evinde telefon tablet var mı?
Son sık iğnemin tepe boşluğuna kaydırmayı yaptıktan sonra ipimi biraz uzun bırakıp kesiyorum.
Ya Orçun benim videomda söylemişti. Taş devrinden geldim ben demişti.
İğne yardımıyla e, aralarda gizleyeceğim.
Aa, o zaman futbol
Evet, ipimi çıkartıyorum. Bakın ilk yapmış olduğumuz sık iğnenin tepe boşluğundan ipimi geçirdim ve son yaptığım kaydırmanın tam ortasından geçiriyorum. Bakın böyle bir görüntü oldu. Arkadan ipimi <clears throat> gizleyeceğim. Siz böyle yapmak zorunda değilsiniz. Dilerseniz kaydırma yapmadan da bitirebilirsiniz ama ee, şu kenarların düzgün durması için bir sıra kesinlikle ya sık iğne ya kaydırma yapmamız gerekiyor. Bilginiz olsun. Ya da dilerseniz ön kısımları hiç sık iğne yapmazsınız. Sizin tercihinize bırakıyorum. İpimi arkadan İğne yardımıyla aralardan geçirerek gizliyorum. Evet, ipimi gizledim. Bu aralarda kalan e, ipleri de hemen keselim. Aralardan geçirmiştik. Bakın bunları da keselim. Daha sonra şapkamızı şöyle biraz el ütüsüyle düzeltelim. Bakın. Bu ön kısımda kaydırma yapmadığım model. El ütüsü muhakkak yapalım. Kağıt ipi olduğu için çünkü kabarmalar olabiliyor. Yandan görüntüsünü de hemen göstereyim. Bakın. Bu da kaydırma yöntemiyle geçmiş oldum. Ee, şimdi bunlara ben buhar basmadım. Buhar bastıktan sonra e, hemen takıp size e, kafamda göstermek istiyorum. Çok seviyorum bu modeli. Ben biraz daha kapalı olmasını seviyorum. Ee, böyle plajda güneşlenirken falan tamamıyla gözümü e, güneş almıyor. Güneşi hiç görmüyorum. O yüzden bunu da sizinle paylaşmak istedim. Hemen e, içten ütüyle bir buhar basalım şapkamıza. Birazcık hafif, çok da inceltmeden hafif bir buhar basalım ve gelelim. Evet, şapkam bitti. İstediğim gibi oldu. Tam böyle gözleri kapatan, yanlardan da görüyorsunuz. Yani hiçbir şekilde güneş gözünüze değmeyecek. Ben bunu kendi baş çevreme göre yaptım. Hemen diğerini de sizlere göstermek istiyorum. Bakın. Oldukça muntazam ve şık görünür oldu. Tabii ben geçen yaz kendime turunculu pembeli aynı böyle bir şey yapıp onu bir arkadaşıma kaptırmıştım. O yüzden hemen bu renkten bir tane daha yapmak istedim. Benim için çok kullanışlı. Ee, şöyle bir püf, püf noktası var. Onu da hemen sizlere söylemek istiyorum. Eğer bu sizin için çok aşağıda olduysa, hani benim yapmış olduğum bu kadar aşağıda durmasın, hani ben rahatsız olurum, benim kepim biraz daha yukarıda dursun istiyorsanız burada e, bir çift bir tek bir çift bir tek yapmış olduğumuz artırmalar vardı. Bu artırmaların hepsini bir çift bir tek değil, hepsini çift yapın. Eğer bu artırmaların hepsini çift yaparsanız şapkanız biraz daha şu şekilde yukarıda duracaktır.
Şöyle. Ama tabii ben böyle de takıyorum. Gözlük takıp kullandığım da oluyor. Çekmiş olduğum short videoda var. Ee, direkt gözlüğümle beraber bu şekilde takıyordum. Ben bunun burasının böyle gelmesinden daha çok memnun kaldım. Diğer yapmış olduğum, eğer çok kapalı sevmiyorum diyenler için, ama hani ben kapalı çok sevdim derseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.